Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugünkü bu hazırlayacak olduğum videoda böyle küçük küçük hatırlatmalar yapacağım size. Bunları da zaten baştan sizinle paylaşacağım. Hatırlarsanız bundan 6-7 ay önce şu arkamda görmüş olduğunuz mini minnacık giyinme odam için yüklüce bir düzenleyici alışverişi yapmıştım. İkea vlogumu izleyenler hatırlayacaklardır. O da yetmiyormuş gibi evden böyle düzenleyici olarak kullanabileceğim malzemeler çıkardım. O da yetmedi. Gittim manavlardan limon kasaları ve normal kasalar getirdim. Hatta o videomda bunları nasıl dezenfekte ettiğimi de sizinle paylaşmıştım. Bugün artık bu videoyu tamamlamaya karar verdim. Eminim ki siz de mutlaka ki merak ediyorsunuz o düzenleyicileri ne şekilde kullandım ve giyinme odamın son durumu nedir diye. Aslında ara ara ben sizinle işte bir takım düzenleyicileri nasıl kullandığımı göstermeye çalıştım ama bir bütün olarak bugün sizinle hepsini paylaşacağım. Fakat bunun öncesinde şimdi ben daha Ikea'ya gitmeden önce, ben daha düzenleyicileri almadan önce işte aldım kamerayı elime, neler istediğimi, nasıl bir düzen elde etmek istediğimi anlatmıştım. Şimdiki konuşmamın ardından hemen bunları ilave ediyorum. Bir o videoyu bir izleyelim.
Tam başımı koyduğum yastığımın oradan size giyinme odamı göstermek istiyorum. İşte yattığım yerden giyinme odamı ben bu şekilde görüyorum. Daha önce bir giyinme odası turu paylaşmıştım sizinle. Onun linkini bu videonun altına bırakayım. İzlemek isterseniz buranın hikayesini nasıl oluştuğunu oradan izleyebilirsiniz. Şöyle bir tekrar göstereyim size. 5 aydır ben bu giyinme odasında hiçbir şey yapmadım. İşte giysilerimi giydim, yıkadım, çıkardım ve yerlerine yerleştirdim. Görüyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Biraz böyle birkaç parça düzenleyici alarak biraz burayı düzene sokabilirmişim gibi hissediyorum. Biraz bu renk kaosundan kurtulabilirim gibi geliyor. Daha dingin bir giyinme odası haline getirebilirim diye düşünüyorum. Bunları da diledim ki hep beraber yapalım. Şöyle görüyorsunuz nevresimlerimi, yastık kılıflarımı. Görüyor musunuz? <laughs> Şöyle şu askıları falan düzene sokayım. Biraz daha böyle kıyafetlerimi düzene sokayım istiyorum. Bu alttaki rafları biraz daha farklı bir şekilde değerlendirebilirim. Daha iyi depolama alanları, çözümleri üretebilirim diye düşünüyorum ve bunları sizinle paylaşacağım.
Yine İkea vlogumu izleyenler hatırlayacaklardır. Bu manavdan getirmiş olduğum kasaları ben banyoda yaklaşık olarak 2 saat boyunca dezenfekte etmek için uğraştım. Ve sonrasında 4-5 gün boyunca da kurumalarını bekledim. Malum Antalya'da yaşıyoruz. Buranın havası nemli olduğu için bir takım böyle yıkanan şeyler geç kuruyabiliyor. Ve artık nihayet düzenlemeye geçebilirim dediğim anda da üzerinde bir sürü çivi olduğunu gördüm. Bir de bunlarla cebelleştim. Şimdi de onun görüntülerini veriyorum size.
Hemen arkamda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ikea'nın bir askısı var. Az sonra zaten size bunu yakından göstereceğim. Bu askı metal olan askısı biliyorsunuzdur. Şöyle yuvarlak yuvarlak halkaları olan. Ben bunu oraya monte etmeye çalıştım. Ancak bir türlü dolaplar, raflar MDF'den olduğu için o civatayı ilerletemedim ve kısa süreli bir çözüm yolu buldum. Şimdi de bu görüntüyü getiriyorum ekranlarınıza.
Yaklaşık 5 dakikadır bu askıyı buraya monte etmeye uğraşıyorum. Şu civatalar bir türlü dolapta ilerlemiyor. Sanırım benim bu dolaplarımı ben MDF'den yaptırmıştım. Oldukça sert. Geçici olarak ben de şöyle çift taraflı bant kullanacağım şimdi. Bununla yapıştıracağım. Sonuçta 3 kiloya kadar bunun taşıma özelliği var.
Almış olduğum organizerleri öncelikle şöyle karşıdan göstermek istiyorum size. Hemen sol tarafta Ikea'dan aldığım o cebelleştiğim askıyı görüyorsunuz. Burada yine 2 adet düzenleyici var. Ve hemen şöyle aşağıya doğru indiğimde de limon kasasını göreceksiniz. Giyinme odası çok dar olduğu için biraz zorlanarak çekim yapıyorum. Her defasında yukarıdan aşağı doğru çekmem gerekecek. Odaya girer girmez hemen sağ tarafta en üst rafta bir tane meyve kasası görüyorsunuz. Az sonra ayrıntılı olarak göstereceğim ama en azından şöyle neyi nerede kullandığımı bir karşıdan göstermek istiyorum. Söylediğim gibi burası çok dar olduğu için çekim yapmam gerçekten çok zor oluyor. Nevresim katlama tarzımı sizinle paylaşmıştım. Oynatma listelerinden dolap düzenim albümüne girerseniz oradan onlara ulaşabilirsiniz. Yine hemen sağ tarafta meyve kasası, sol tarafta da limon kasasını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi en azından şu alt taraflar gerçek manada ferahladı ve rahatladı. Bu kasalardan ben çok memnun kaldım. Onu da belirtmek istiyorum. Bir de diğer tarafa dönüp diğer tarafı göstereceğim şimdi size.
Odaya girer girmez hemen beni karşılayan rafları göstermek istiyorum size. En üstteki raflardaki sepetler önceden alınmıştı. Boyner Evde'den almıştım onları. Bu arada yine sol tarafta metal askılığımı görüyorsunuz. Yavaş yavaş aşağıya doğru iniyorum. Görüyorsunuz tekrar burada beyaz Ikea'nın düzenleyicileri var. Aşağıya doğru ilerlediğimde hemen altta ilk görecek olduğunuz bir limon kasası var.
Daha sonra sol tarafta da bir meyve kasası var ama kıyafetlerimden çok da görünmemiş. Az sonra söylediğim gibi sizinle bunları paylaşacağım. Aldığım düzenleyicileri daha ziyade burada kullandım ve hepsini sağ tarafta kullanmayı tercih ettim. Çünkü daha öncesinde buraya girdiğimde benim karşılaştığım manzara inanılmaz bir renk kaosuydu. Bu sayede biraz daha refah ve ferah bir oda elde etmiş oldum. Bunların hepsi Ikea'dan. O Ikea vlogumda zaten bunları göreceksiniz. Şu anda hemen giyinme odamın kapısının üzerindeki raftayım. Burası, şurası tekrar bir size göstereyim. Yani şöyle baktığınız zaman yatak odasındayız. Odaya girer girmez hemen sol taraftaki bölüm burası. Bu battaniyeleri aslında ben kasaların içine almayı düşünmüştüm. Ancak o kasalar oraya maalesef ebat olarak sığmadığı için bu şekilde bıraktım. Aşağıya doğru indikçe göreceksiniz hemen sol tarafta Ikea'nın askısını görüyorsunuz. Benim şu cebelleştiğim metal askı. Onun yanında yine Ikea'nın bir düzenleyicisi var. Hemen yanında da çok eski zamanlardan beri evimde olan hasır çantam var. Onun içerisinde de bir şeyleri organize etmeye çalıştım. Onu da orada değerlendirdim. Birçok kıyafetimin, daha doğrusu bütün kıyafetlerimin yerlerini değiştirdim. Çok daha ferah görünecek şekilde de yerleştirmeye çalıştım. Burası hemen şu şifoniyerimin olduğu bölüm. Tekrar hatırlatmış olayım. Ve bunun üzerinde zaten kozmetik ürünlerim vardı. Yine bunları burada bıraktım. Burası ben odaya girer girmez başımı çevirdiğimde görmüş olduğum alan. Aslında en sorunlu yer burasıydı. Buradaki rafların biraz küçük olması burada renk kaosuna sebep oluyordu. O sebeple zaten aldığım birçok düzenleyiciyi burada kullandım. Ve özellikle sağ tarafta kullanmayı tercih ettim ki kapıdan girdiğimde burada yine o renk kaosuyla ben karşılaşmayayım. Tabii ki birçok şeyi önlemenin imkanı yok ama olsun, en azından böyle. Şöyle de çevirdiğim zaman daha iyi anlayabilirsiniz. Çok daha ferah görünmesine sebep oldu. Tekrar şöyle yukarıya doğru çıkıp göstereyim size. Önce kasalarımı anlatarak tüm aldığım düzenleyicileri sizinle paylaşacağım. Bu bir limon kasasıydı. Ben istesem bunların hepsini boyayabilirdim. Ancak benim evim İskandinav tarzında olduğu için bu tarz ahşap ve eski olan bütün objeler benim evimde gerçekten çok yakışıyor. Bunun içerisine buradaki yastıklarımı koydum. Daha derli toplu oldular. Zaten siz de fark ediyorsunuzdur illaki daha bir ferah ve daha temiz bir görüntüsü oldu. Odaya girer girmez hemen sağ taraftaki kasalarım bunlar. Bu meyve kasası. Bunun içerisine de yine yastıklarımı falan koydum. Daha derli toplu durdular. Hemen sol tarafa geçersem bu da limon kasasıydı. Bunun içerisine de Nereye koyacağımı bilemediğim şapkalarım. Bunların hiçbir şekilde ezilmemesi gerekiyor biliyorsunuz. Bunları muhafaza etmek gerçekten zor. O sebeple hiçbir şekilde baskı altında kalmadan bunları buraya yerleştirmeyi uygun gördüm. Bir sebze kasasını da burada en üst rafımda kullandım. Bunun içerisinde de daha nadir kullandığım battaniyeleri var. En üstte de minik bir yastık görüyorsunuz. Bu da burayı toparlamış oldu. Hemen elbiselerimin altında saklanmış bir tane daha sebze meyve kasası var. Şöyle göstereyim size. Bunlar genellikle artık giymediğim kıyafetlerim ve dolaba yüklenip satılacak olanlar. Bunları raflardan toparlamamla raflarım inanılmaz derecede rahatladı. Bunlar gerçekten çok fazlasıyla işimi gördü burada. Şöyle karşıdan göstermek istiyorum. En üst rafta beyaz olan düzenleyiciyi kullandım. Aralarında iki tane de şeffaf var. Yine rafın ilk başlayan bölümüne de beyaz düzenleyici koydum. Bundaki sebep şöyle baktığım zaman karman çorman durmaması ve gözümü yormamasıydı. Şimdi şu beyazın altında şeffaf olan, onun altında diğeri ve diğeri olsaydı daha büyük bir kargaşa yaratabilirdi diye düşündüm. Ve bu şekilde bunları burada değerlendirdim. Bir de bunları yakından göstermek istiyorum size. En üstteki bu beyaz olan düzenleyicimde bu tarafta elbiselerim var. Yazlık elbiselerim. Burada da eteklerim. Bunlar şu anda çok fazla, çok sık giymediklerim olduğu için en üst rafa koymayı uygun gördüm. Her rafımda şu şekilde lavanta keseleri görürsünüz. Bunları da paylaşayım sizinle. Bunlar da buraya çok hoş bir koku veriyor. Hemen bir alttaki düzenleyicime geldim. Bu şeffaf olan düzenleyicim yine sağ tarafta konmari usulü katlanmış olan ev kıyafetleri var. Sol tarafta da body'lerim var. Bir lavanta kesesi de buraya koymuşum. Bakın şöyle. Bunlar aslında eskiden sarrafların, kuyumcuların vermiş olduğu keselerdi. Ben bunların içerisine lavantalar doldurdum. Çok hoş kokuyorlar. Ayrıca bunların hepsini nasıl katladığımı merak ederseniz daha önce bir video paylaşmıştım. Bu oynatma listelerinden Dolap Düzenim albümüne girerseniz bunları görürsünüz. Az önce söyleyip söylemediğimi hatırlamıyorum. Bir alt raftaki yine şeffaf düzenleyicime geldim. Burada da benim tişörtlerim var. Yine konmari tarzında böyle katlayıp buraya koydum. Bunların en büyük güzelliklerinden bir tanesi, diyelim ki şuradan bir elbiseye ihtiyacım var. Tek tek almaktansa hemen şu şekilde çekip aşağıya indiriyorum. İhtiyacım olan kıyafetimi alıyorum. Katlamak istediğim zaman da yine bu düzenleyiciyi çekiyorum. Gerçek manada Pratik. Hepinize öneririm. Şu anda en alt rafa geldim. Burada bir lavanta kesesi daha var. Ayrıca bunlar benim en sık giydiğim kıyafetlerimden. Bunun içerisine de bir sabun koymuşum. Bu da inanılmaz güzel kokan bir sabun. White and Beige'den almıştım bunu. Gerçek manada çok hoş kokusu var. Şimdi adet yerini bulsun. Videonun öncekini çekerken böyle yastığımda size örnek vermişim. Tekrar o örneği şimdi de vermek istiyorum. Basamağı da orada unuttum ancak gözümü açar açmaz sabahları benim karşılaştığım manzara burası. Burası benim için gerçekten çok önemliydi. Ve sadece şu iki Ikea'dan aldığım düzenleyici ve şuraya bıraktığım o limon kasasıyla burası inanın bana çok daha sakin bir görüntüye sahip oldu. Şimdi bu ikisini buraya koymamdaki sebep de zaten oydu. Ölçü olarak da bunlar buraya çok uygun oldular. Bu arada bu düzenleyicilerin kapakları hemen altında, bir de bunlara bir alan aramamak için altta bıraktım. Burada taytlarım var. Hemen şurada da ütülemem gereken ütülüklerim var. En azından işte böyle çekip alıp ütümü yapıp yerleştirme şansı verdi bana. Tekrar şöyle göstereyim kazaklarım. Şöyle döneceğim. Bu tarafta çok fazla düzenleyici kullanmamışım. Buraya da battaniyelerimi koydum. Daha sakin olabilecek renkleri burada tercih ettim ki o kaostan kurtulabileyim. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir de nevresimlerin olduğu tarafa geçelim. Ikea vlogumda da görmüş olduğunuz daha önceden işte dekorasyon amaçlı kullandığım hasır sepetimi göstereceğim size. Hemen yine bakın nevresimlerin ortasında bir sabunum daha var. Ayrıca nevresimlerin içerisinde de sabunlarım var. Şöyle çıkıp bir de buna bakalım. Buna şortlarımı koydum. Genelde evde giymiş olduğum şortlarımı yine böyle konmari usulü katlayarak koydum. Burada bir tane daha lavanta kesem var. Şunu da hemen anlatmak istiyorum size. Bakın şu anda tam da buradayız. Yani yatak odasından girdiğim hemen sağ taraftayız. Bu oda kokusu, bunun ne olduğunu soranlar olmuştu. Buraya hazır gelmişken cevap vereyim dedim. Bu Eller'in aslında oda kokusu. Bu metal bir kutunun içindeydi. Ben bunu daha sonra böyle incecik bir kumaş olan kesemin içerisine aldım ve buraya astım. Bu benim yatak odama inanılmaz güzel koku veriyor. Şu anda tam şifoniyerimin olduğu bölüme geldik. Şöyle yukarıya doğru alacağım sizi. Burada çünkü Ikea'dan aldığım bir organizer daha var.
Şöyle bir karşıdan göstereyim. Bunun içerisine de şallarım, kulaklıklarım, yani soğuktan kulaklarımı korumak için atkılarım, bunların hepsini burada toparladım. Ayrıca bakın burada da bir lavanta kesesi daha var. Yine Ikea'dan almış olduğum bu parçalı düzenleyicileri de burada kullandım. Buradaki ürünlerim benim her zaman elimin altında bulunsun istediklerim, ancak gözümün önünde de olmasın dediklerim. Yani yatak odasında aynamın önünde kalabalık yapmasını istemediğim, işte kendime özel diş macunlarım, şampuanlarım ya da duş jellerim gibi ürünlerimi burada muhafaza ediyorum. Tabii bu anlamda da bu düzenleyicilerin çok yararını gördüm. Bunlar iki kutu halinde, yani iki kutu derken şurada küçük bir ön bölümünde kutucuk var. Arkasında biraz daha büyük bir kutucuk var. Burada işte kremlerimi muhafaza edebiliyorum. Yani daha derli toplu olmasını sağlıyorum. Bakın rezerve bir parfümüm de varmış burada. Daha sonra ön bölümde de daha küçük olan işte mesela oda kokularım, dezenfektanlarım, el kremlerim gibi bütün elimin altında bulunmasını istediğim kozmetik malzemelerimi koydum. Kozmetik değil, kozmetik. Bir de şifoniyerime bakalım dilerseniz. Yalnız şu en üstteki rafla onun altındaki rafı affınıza sığınarak açmayacağım. Şöyle en alttaki çekmeceden başlamak istiyorum. Bütün yastık kılıflarımı buraya yerleştirdim. Yine konmari usulü katlayarak koydum. O burada da sabunlarım var. Bunları sanki daha önce paylaşmıştım diye hatırlıyorum. İşte Avon'un Avon olduğu zamanlarda annem vermişti bu sabunları bana. Hala mis gibi kokuyor. Bunları da tabii ki buralara koymayı ihmal etmedim ki yastık kılıflarım mis gibi koksunlar diye. Şimdi bu büyük alana yastık kılıflarımı konmari usulü koyduğum için oturma odamdaki bu küçük kırlent kılıflarımı da buraya getirebilmemi sağladı. Bu alanda oturma odamda da gerçek manada bir rahatlama oldu. Onu söyleyebilirim. Şunların hepsi oturma odamdan gelen yastık kılıflarım. Son çekmecemi de göstereyim size. Hemen sol tarafta bikinilerim, mayolarım mevcut. Sağ tarafta da giymiş olduğum işte normal günlük geceliklerim var. Şöyle göstereyim. Bunları da konmari usulü katladım. Burada öncesinde de görmüşsünüzdür. Daha fazla kıyafetim vardı. Şimdi buraya ayırdıklarım var biliyorsunuz. Az önce göstermiştim. Dolapta satmak istediğim kıyafetlerim var diye. İşte bu kasa dolusu yaklaşık olarak bunun iki misli, bir de ihtiyaç sahiplerine hediye olarak gönderdim. Bu sayede de biraz böyle dolabımda hafifleme oldu.
İyi ki yapmışım dediğim bir şey daha var. O dönemde kamerayı elime almışım. Giyinme odamı düzenlenmeden önce kamerayla görüntülemişim. Yani şu anda da karşınıza giyinme odamın öncesi ve sonrası geliyor. Giyinme odamın oluşumunu merak ederseniz benim zaten daha öncesinden paylaşmış olduğum bir giyinme odası turu vardı.
Orada aklınıza gelebilecek birçok sorunun yanıtlarını bulabileceğinizi düşünüyorum. O videomun, yani giyinme odamın turunun videosunun linkini bu videomun açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Oradan bütün soruları giderebilirsiniz. Ayrıca düzenleyici ile alakalı sorularınızı da IKEA vlogum ile giderebileceksiniz. IKEA turumun videosunun linkini de açıklama bölümüne bırakıyorum. Her ikisine de oradan kolaylıkla ulaşabiliyor olacaksınız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.